Bu kadar düşmana rağmen yaşamam mucize halen çok da gel hadi izle filmi önünde manitam bizde söyledi kökle. Kurtuldum kaprislerden yeniden doğdum resmen senden çok daha iyiyiz aynen geri geri ananı deliğinden. Arabada paflattık daha yeni Cüdican seri Didayla eri. Tek seni oldun deli fanlar köpek biz kaçan kedi.
Küp babacım yazdırır, cezalar yıldırmaz azdırır. 96 kilometre fitness bir pitbull köpek ısırır. Kafalar kıyak dostlarla hapis Alaaddin Ayaz baba çok seri. Konum İstanbul semtim gün gören bordo ve beyaz ateş sönmeyen. Mahkeme kurduk ve yaptık asker yapıldı icraat düştü maske. Her şey çok güzel işte.
Gecem senin belanı amına kodumun eşeği. Çıkar lan o formayı amına kodumun ibnesi.
Güldürdün beni yattım dümene. Sarhoş değilim arabayı sürmem çektiğim çizgiyle geçtim dümene.
Helal helal helal. Helal. Bir daha düştü. Bir daha düştü. Bir daha düştü. Vurma beni.
Memura en güzel şarkımı dinlettim altımdaki inlettim.
Bir daha düştü. Bir daha düştü.
Çok var benden gözümden değil dumandan aklımı kaybedecektim. Duman ispas kömür kış tatili yaptım bak yaz günü her şeyim tas tamam montum kas suyu.